Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar, iyi günler. Şöyle bir Airfryer var arkadaşlar. Daha önce tamirini, aynı modelin veya benzer modelin tamirini birçok defa yaptık. Bunlardaki bazı arızalar arkadaşlar, hiç çalışmaz, yüksek voltaj arızası şeklinde ekran gider, hiçbir şekilde açılmaz. Bunun arızası da hiçbir şekilde çalışmıyordu. Bize geldi. Bir tane abimiz getirdi. Elektronik mühendisi kendisi. Kullanırken birden gitmiş. Ekran hiçbir şekilde çalışmıyormuş. Evet, tamirini yaptık. Şöyle içinde gösterelim. Tamirini yaptık. Şu an sorunsuz şekilde cihazımız çalışıyor. Bu tip arızalı cihazlarınızın elektronik kartını tamir etmekteyiz. Cihazınızı kurcalamayın. Kartları ellemeyin arkadaşlar. Şehir dışından da kartı nasıl sökeceğinizi tarif ederiz, gönderirsiniz veya komple cihazı gönderirsiniz. Burada yakın olanlar İstanbul'da kendileri getirebilirler. Şöyle bir bakalım programlara. 205 derece diyor. Şöyle 3 dakikalık çalıştıralım. Evet. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi günler.